Ünlü golcü. Tabii transferi sadece Türkiye'de değil dünyada da büyük yankı uyandırdı.
Stades qui seront construits en deux ans.
Her ülkede manşetleri süsledi.
Déjà une bonne partie qui ont commencé à qui sont tout neufs.
Ve şu anda Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'yı inceliyor Didier Drogba. Didier, do you want to say anything about the stadium?
On a changé tout.
Yeah, it's a very nice stadium, and uh, I can't wait to, to start here. Yeah, that's it.
Evet, kendisine stadyumla ilgili görüşlerini sordum. Gerçekten çok güzel bir stadyum ve bir an önce orada olmak, orada oynayabilmek için sabırsızlanıyorum ifadelerini kullandı Didier Drogba. Gerçekten kendisinden oldukça heyecan verici açıklamalar. Birazdan zemine de inecek Didier Drogba. Ve o da gerçekten şu anda Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'yı büyük bir hayranlıkla inceliyor.
Ça fait cher.